Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda ganimet kasma videosu yapacağız arkadaşlar. Öncelikle size yükselttiğim binaları ve maliyetlerini söyleyeceğim arkadaşlar. Karakışla'ya 9 milyon iksir verdim. Ve 4 ordu kampım da inşaatta arkadaşlar. Hepsine 9'ar milyondan toplam 36 milyon verdim ordu kamplarına. Karakışla'yla beraber 45 milyon iksir verdim. Arkadaşlar atıcıyı yükselttim. 4. seviye oluyor şu an. 2 güne yakın bir süredir yükselttim arkadaşlar. 200 bin kara iksir verdim. Yükselttiğim zaman neredeyse hiç kara iksirim kalmadı arkadaşlar. Şu an 2 gün daha tam dolmamasına rağmen 124 bin kara iksirim var. Birliklerim hazır. Şimdi yavaştan bir savaşa başlayalım. Bu savaştaki amacımız arkadaşlar dediğim gibi ganimet kasmak. Tam fulllemeye çalışmayacağım. Burası güzel, buraya saldıracağım. Şu 9 yıldırımla 3 hava savunmasını alacağım öncelikle. Şu an attığım birlikler biraz temizlik yapsınlar. Kalanları da biraz sonra atacağım. Buranın ganimeti güzel arkadaşlar. Bir de bunu kazandığımız zaman tabii ki ekstra ganimet de verecek. Yavaştan atıyorum arkadaşlar. Kaya balonu hava savunmasını alırsa çok güzel olur. Ben o amaçla attım. Oraya bir dondurma attım. O hava savunmasını almasını bekleyeceğim. Alamadı ama elektro aldı arkadaşlar. Balonun içindeki elektro aldı. Şu an güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ve belediye binasını aldık. Koruyucuyu birazdan basacağım arkadaşlar. Bastım koruyucuyu. Kraliçeye de bastım ve kartal topunu aldı arkadaşlar. Çok güzel ganimetlerin çoğunu aldık. Dediğim gibi ganimet amaçlıydı savaşımız. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Fazla bir ganimet bırakmadık ve hala da birliklerimiz var. Şu an %69'da 2 yıldız aldık. Ve gayet iyi gidiyoruz. Fulllemeye çalışmayacağım dediğim gibi. Amacım burada ganimet almaktı ve çoğunu da aldım zaten. Bir şey kalmadı pek. Püskürtücü var diye fullleyebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü püskürtücüsü de bayağı yüksek seviye. Ya max ya da max'ın bir altı. Max'a benziyor ama. Bir elektron daha gitti. Zaten ganimetlerin çoğunu aldık. Amacımıza ulaştık arkadaşlar.
Ve elektro saldırıyor. Oraya da aldı. İki tane elektron var. Püskürtücü ama gerçekten çok iyi engelliyor. İşte püskürtücüler bu yüzden tehlikeli. Önceki videolarımda da söylemiştim elektrolar için ne kadar tehlikeli olduğunu. Ejderler yine biraz daha hızlı, yani onlar da etkileniyor ama elektro kadar değil. Elektro neredeyse savaşamıyor onun karşısında. %79'unu aldık şu anlık arkadaşlar. Süre zaten yetmeyecektir. Ama dediğim gibi ganimetin neredeyse gördüğünüz gibi hepsini aldık. Ve iyi bir şekilde gittik arkadaşlar. İyi savaştık. Şimdi ikinci savaşımı yapacağım arkadaşlar. Birliklerimin dolmasını bekleyeceğim. Klan kalemi de doldurup ikinci savaşımı yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, klan kalemi doldurdum. Birliklerim hazır. Şöyle birliklerim arkadaşlar. Savaşmaya başlayalım arkadaşlar. İkinci savaşımı da yapıyorum şu an. İksiri az, buraya saldırmayacağım. Buraya da saldırmayacağım. Güzel ganimetli bir yer arayacağım arkadaşlar. Buraya saldıracağım arkadaşlar. Ganimeti güzel buranın. Öncelikle şu 9 yıldırımla 3 hava savunmasını alacağım. Ve tabii yanındaki binalara da hasar vermeye çalışacağım. Hava patlatıcılarını da aldım. Yavaş yavaş tüm elektroları atacağım arkadaşlar. Aralarda boşluk bırakarak hepsini atacağım. Yavaş yavaş içeriye doğru gireceklerdir. Her tarafı, hepsinin etrafını neredeyse attım. Hepsi yavaş yavaş alıp tam merkeze doğru gidecektir arkadaşlar. Kral ve kraliçeyi sonradan atacağım. Kaya balonunu attım arkadaşlar. Şu kartal topunu almasını bekliyorum. Onun için attım. Amacım oydu. Koruyucunun yeteneğini bastım. Şu cehennem kuleleri gerçekten çok tehlikeliler. Ama alırım büyük ihtimal orayı da. Evet, iki cehennem kulesi de gitti. Bir tane kaldı arkadaşlar. Kahramanları yavaş yavaş atacağım. Şu kraliçe şu iksir deposunu alsın. Barbar kral da öteki tarafı temizlesin. Şu cehennem kulesi olmasa rahat fullerdim burayı. Ama sonlarda az bir farkla 3 yıldızı kaçıracağım gibi. Zaten amacım yıldız değildi tabii ki. Ganimetti. Ganimetin hepsini alırım.
Koruyucu Cehennem Kulesi şu an ona saldıramıyor ve şu an ona saldırdı. Saldıramıyordu. Koruyucu gitti arkadaşlar. Barbar Kralı bastım. Şu altın deposunu da alırsam tüm ganimetleri almış olacağım. Zaten almasam da 19.000 altın bir işe yaramayacaktır. Pek bir fark etmeyecek. Zaten amacıma ulaştım. Ganimetin hepsini aldım neredeyse. Ve onu da aldım arkadaşlar. Okçu Kraliçe bu ikisini alamaz. Hakkı düşük ve iskelet tuzakları da çıktı. %98 aldık arkadaşlar. Ve ganimetlerin hepsini aldık arkadaşlar. 200'er bin de altın ve iksir, 1220 de kara iksir verdi. Ve 5 yıldız bonusunu da verdi arkadaşlar. Onu da hemen klan kalemden alayım. Size kazandığım ganimetleri bir de tek seferde göstereyim arkadaşlar saldırı günlüğümden. Ganimetlerimiz şu son iki saldırımdı bildiğiniz üzere. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.